Merhabalar, Mütevazı Lezzetler mutfağından kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde tatlı bir tarifimiz var. Bir meyve tatlısı diyebiliriz. Tatlı havuç dolması ama önce malzemeleri öğrenelim. 1 kilo kalın havuç, 2 su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, 1,5 su bardağı su, içi için 1 poşet toz krem şanti, 1 çay bardağı soğuk süt ve 1 çay bardağı dövülmüş ceviz. Malzemelerden sonra havuçlarımızı soyarak işlemlerimize başlıyoruz. Havuçlarımızın özellikle kalın olmasını rica etmiştim. Böyle bir aletle incecik soyuyoruz. Biliyorsunuz ülkemizde en ünlü havuçlar, en kaliteli havuçlar Ankara'nın Beypazarı ilçesinde yetişiyor. Bunlar da Beypazarı havuçları. Şöyle üstünü ve altını aldıktan sonra diğerlerini de aynı şekilde soyuyoruz. Havuçları rendeledikten sonra iki parmak eninde enine kesiyoruz. Evet. Havuçlarımızı tam ortasından böyle bir aletle oyuyoruz. Havuçları oyduk. Çıkan içleri salata ya da mücver yapımında kullanabiliriz. Şimdi pişirmek üzere ocağın yanına gidiyoruz. Havuçları ateşe yerleştirdik. Şimdi çabuk pişmesi için 1,5 su bardağı sıcak suyu ilave ediyoruz ve kısık ateşte yumuşayana kadar kapaklı olarak pişiriyoruz. Havuçlar pişiyor. Biz de bu arada krem şantiyi çırparak devam edelim. Bir poşet krem şanti biliyorsunuz 75 gram. Üzerine özellikle soğuk süt ilave ediyoruz ve mikserle önce kısık sonra hızlı ateş çırpıyoruz.
Krem şantinin olup olmadığını anlamak için bir testimiz var hatırlarsanız. Şöyle ters çevirdiğimizde dökülmüyor. Tamam, bu olmuş demektir. Şimdi buzdolabında bir süre bekletebiliriz. Evet, havuçlar 4'te 3 oranında yumuşadı. Şimdi üzerine şekeri ve vanilyayı ilave ediyoruz. Şeklini kaybetmeden yumuşayana kadar bir süre daha kapaklı olarak pişiriyoruz. Evet, havuçlar pişmiş gibi görünüyor. Bir test yapalım. Bir hayli yumuşamış. Şimdi ateşi kapatalım. Kendi ısısıyla da şöyle bir 10 dakika daha beklesin. Havuçlar tam anlamıyla soğudu. Tencerenin içinde soğuttuk. Harika bir renk. Şimdi servis tabağına şöyle biraz sallayarak alıyoruz, fazla şerbetinin akması için. Havuçları şöyle kısa süreliğine bir kenara bırakalım. Hatırlarsanız krem şanti çırpmıştık. Üzerine bir çay bardağı dövülmüş ceviz ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Şimdi karışımımızı şöyle basit bir krema pompasına dolduruyoruz. Evet, şimdi pompanın itme parçasını yerleştiriyoruz. Herhangi bir baş koymuyoruz ve havuçların içlerine güzel bir şekilde dolduruyoruz. Şimdi üzerine isterseniz ceviz serpebilirsiniz ama öncelikle buzdolabında 2 saat dinlendiriyoruz. Sonra servise sunuyoruz. Evet, 2 saat geçti. Tatlılarımız dinlendi. Şimdi artık porsiyonlu servis tabağına aktarabiliriz. Çok farklı bir lezzet. Mütevazı Lezzetler mutfağında gene fark atacak değişik bir tatlı tarifi paylaştık. Tatlı havuç dolması en kısa sürede deneyin ve bizleri hatırlayın. Hoşça kalın.